Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizce ne oldu? Bu sezon videoyu çekmedim ve içinden Nani çıktı gerçekten. Zaten başta aklına görmüşsünüzdür. Tam tamına 1580 çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Ve arkadaşlar ben... Abi kayıt gitti ya. Ben de işte mega kutuyu açmıştım. Oradan 6 yazdı. Ve işin ilginç tarafı Mortis'in ikinci yıldız gücü de çıktı, şu Survivor Shovel. Onun üstüne Nani çıktı. O zaman isterseniz maçlarımıza başlayalım. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir karakter ama canı biraz fazla az. Yani tek sıkıntısı o, bir de ulti atarken yani varsa çalıda durmanızı öneririm. Ben şu ana kadar oynadım yani. Şunları anlayabildim. Bu arada şu vuralım sana biraz. Vurduk. Şu biraz da arkaya sekiyor. Bakın şu toparladıktan sonra oha! Aynı anda ikisinden de yedim ve bu çok kötü oldu benim için. Buradan nasıl çıkacağım? Hiçbir şekilde bilmiyorum. Bir şeyler deneyeceğim. Canımı biraz bassam. Oo, sen yapma bir. Arkadaşlar bu böyle pozisyona gelirseniz ölmekten başka bir şansınız yok. Yani orada ulti multi de olsaydı gene şey yapardım. Aksesuar olması lazım. Işınlanabilirdim. Yani o da bir kaçma yöntemi işte. Hani böyle çok şey bir karakter olduğu için. O aksesuar gerçekten özellikle tek hesaplaşmada bayağı bir işinize yarayacaktır eğer varsa. Yani zaten bu sezon Surge alacağım, iyi bir tane daha karakter çıkar diye tahmin ediyorum. 33-34 karakterli iyi bir karakter kazanmış oluruz bu sezon. İşte onları ben alacağım ha. Şu öl. Ben bunları alacağım derken bayağı ciddiydim ha. Çalıya pusup ultiyi göndereyim. Şunu da alayım. Kime göndersem bir şeye tek atar diye düşünüyorum. Ben biraz bekleyeyim. Ultiyi şöyle gönderiyorum. İnşallah çarptırmam çünkü giderek hızlanıyor. Hadi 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 hadi. Ha, adamı öldürdüm lan. Penny'yi mi ne öldürdüm orada, gördünüz mü? Ha? Şey vurmuşum ya ben. Tamam, orada o kutunun içine girmiş, ben de onu vurdum. Tamam, anlamış. Şak. Güzel.
Yani Nani'nin canı az olması çok kötü. Biraz can buff'ı alabilir yani. Yani ne bileyim 2600 şu ilk seviyesini bir 3300 3500 bir şey yapsın. Yani ne bileyim ya 3000 falan yapsa çok daha güçlü bir karakter olacak. Yani açıkçası ben öyle düşünüyorum. Surge. Kim vurarsa o şu an şey. Ya ben mermilerimi harcadım arkadaşlar, o yüzden öldüm orada. İşte canı az ya, çok da dalmamak lazım. Çünkü benim ikinci mermi yoktu orada. Ben seni öldüreceğim ha Ems orada. Şak. Güzel. Şimdi ortaya doğru bir ulti atmaya deneyeceğim. Birilerini vurabileceğimi düşünüyorum. Şurada birini gördüm. Tamam, hızlandı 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 hızlandı. Ve kafana. Ben de ne oldu dedim. Ya ben çalıdayım arkadaşım. Beni nasıl görüyorsun? Gözünü seveyim. Çıldıracağım. Ben de bakıyorum ölmüşüm, ne oldu diyorum. Mr. B gelmiş işimden geçmiş. Yani güzel ama işte sıkıntıları var açıkçası. Hayır, sadece şey değil de en azından kendini de görsün. Aksesuar olsa ne olacak? Göremediğinden kendini. Ha, uzaklaşınca evet, hesaplaşma bayağı büyük. Hani o %80 koruma var ya, iyi, o fena değil ama. Orada seni de öldürebilir miyim? Oo Nita sakin. Kapışın kapışın. Tuvalet de vurdu bir. Şak bir tane vurdum. Şöyle vur. Bir tane daha, bir tane daha. Yes. Şimdi bir tane ulti atma zamanı bence. Şimdi kafana nasıl tutturamadım. Bum. Şeyi patlattım. Hı. Sonsuza kadar gidiyor. Eskiden bunun menzili var. Sanırım sonsuza kadar gidiyor bu. Ha, ben öyle biliyorum. Ama giderek hızlanıyor.
Ama benim amacım orada ikinci aşamada beraber vurmak. Biraz savaş topu da oynadım da orada da iyi de yani. O kadar da iyi değil. Tam bir modu yok yani. Ya. Arkadaşlar ben oto basıyorum. Kusura bakmayın. Şurada da bir nani var altta. Bir vurdu ya. Tamam vurdum. Adam da vuruyor ama her seferinde. Bu kötü. Şak. Şak. Yes. Ha diğeri öldürdü. Oo. Dişli çıktı ha. Sana şöyle şöyle Allah. Duvara vurma, duvara niye vurdun? Uf. Kötü oldu. Ben biraz savaş topu oynayacağım. Ödül avı falan da kasır bunlar. Bayağı güzel kill alınıyor. Rakipte de bir tane nani var. Şöyle bakıyorum kum varken. Bakın birini öldürdük bile. Ultimle hemen. Aa çarptırdım çarptırdım. Çok kötü oldu bu. At hemen golü. Güzel. Vuralım sana. Dördüncü canı az. Nani'nin de az. Hadi bakalım. Ha şeyini bayağı azmış. Şimdi fark ettim. Şeyi öldü. Bir tane daha. Güzel at. Üf ya. Ben yapacağım işi ya. Neyse Sprout bayağı kazma çıktı arkadaşlar. Bildiğin kazma çıktı. Surge kafana Surge. Aferin. Oo, o yemedi onu. İyi kaleyi kapatması mantıklı ama açılınca ne olacak? Demiştim. Sonra demedi demeyin. Tamam hadi at artık. Sen de kazma çıkma lütfen. Aferin. Sprout böyle tam ucundan kapatıyor. Biraz arkaya doğru, öne doğru kapatması daha iyi olur yani. Gene Sprout geldi. 3450 can mı? Daha deminki 3000 nasıl o kadar seviye bastım bu kadar?
Şöyle. Ha, vurdunuz mu? Aferin. Senin niye adın yok? Şöyle. Ya adam bana sıktı. Zaten 2000 vuruyor benim ultim. Ne vuruyor? Adamların levelleri yüksek, bir şey diyeceğim de. Hadi hadi biraz oyna. Dynamike hadi. Vallahi seni izlerken yoruldum ben ha. Öyle mi oynamış? Öl sen de. Aa, topu alsaydım direkt goldü. Ama olmadı. Bir kafaya ulti atayım. <laughs> Ne yaptım ben ya? Duvarı açtım. Arkadaşlar karakter acemi yapacak. Ölmemem lazım abi, bir şey değil mi? İyi iyi, canımı da toparladım. Şunu da geberteyim şu tareti. Ha iyi iyi yaptılar. En azından. Bundan sonra bir maç daha oynayacağım. Ondan sonra bitireceğim videoyu. Güzel. İkisini bir şey tekte öldürdük. Hadi seni de öldürmem lazım benim. Ah ah ah. Nasıl attın ya? İyi adamı da patlattık. Dur dur, ultiyle bulacak. Biraz baksana. İyi de. Benim ultim bir kalsın. Attım mı? Atamadım. Tahmin etmiştim. Attı attı, helal. 2 saniyede kala olsa attı. Uzatmada alırdık diye düşünüyorum yani. Aslında Dynamike var. Çok da avantajlı değil. Rakip 3 tane açık. Yo aynen, biz 2 tane duvar şeyi, bir tane açık. Bu da duvarların arkasından bu arada şey yapabiliyor yani. Duvarların arkasından dediğim anladınız. Şöyle arka tarafa vurabiliyor. Bu arada ben nasıl o kadar hasar yedim onu anlamadım. Şöyle şurası biliyorum.
136 canla durulmaz ya. Ben de öğrenemedim. Hadi hadi at topu. Aferin. Bak Jackie iyi çekti. Oo, bu iyiydi. Bu gerçekten iyiydi. Böyle gelinmez ki. Bak ultiyi göremedim ki bir an. Gözümden kaçtı. Shot. Vur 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 vur. Hadi hadi gol gol. Heh, aferin. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Bir like'ı da gömmeyi, bir de kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yavaştan da bitirelim artık şu maçı. Hemen duvarı da parçaladım, at şuraya. Ha, aferin. Yani az çok şeyde böyle bir karakter işte. 15.960 falandım. Yaklaşık işte 180 kastım yani, siz anladınız. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kaldı 7. 50 güne bir dahaki gelir artık. 50 güne 7 karakter neredeyse imkansız ama çıkmaz diye bir şey yok. Yakında çıkar diye düşünüyorum bir tane daha mesela şuradan şuradan falan filan. Bu arada Mega'dan çıktığını da zaten söylemiştim. Büyük kutuyu açtım ama 500 israf oldu. Neyse önemli değil. Umarım beğenmişsinizdir dediğim gibi. Like atıp bir de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.